Selam. Yapmak isteyip de yapamadığınız ya da ben bunu asla yapamam veya başaramam dediğiniz şeyler var mı? Sakın bunların hepsi kendi kendimize koymuş olduğumuz zihinsel sınırlar olmasın. O halde hemen sınırlarımızın sırrını bir inceleyelim. Değerli dostlar, zihin her şeydir ve insan zihnindeki sınırları kadar vardır. Bütün zaferler zihinde kazanılır. Zihinde tasarlanmayan bir zafer hayata geçirilemez. İşte bu nedenle olacak Andrew Murphy diyor ki sınırlarınız sadece kendi inşa ettiğiniz duvarlardan oluşur. Evet, sınırlarımızı oluşturan duvarları biz inşa ettik. Onları yıkmak da yine bizim işimiz. O duvarları yıkacağına inanıyorsan da haklısın, inanmıyorsan da haklısın. İster buna kendini gerçekleştiren kehanet etkisi de, istersen Pigmalion etkisi de. Sonuç değişmez. Hatırlayalım daha önceki videolardan. Bütün bildiklerimiz bilmediklerimiz önünde kocaman bir engeldi. Daha yeni, daha büyük ve anlamlı bir yaşam için binbir zahmet ve zorlukla inşa ettiğimiz şeyleri yıkmamız gerekiyordu. Bu elbette biraz zor ve acı olabilir. Lakin unutmayalım ve hep hatırlayalım. Bir şeyi damarlarında akan kan kadar istediğinde o şey bize artık acı vermez veya verdiği acı miktarı çok azalır. Çünkü şiddetli isteğin ve bu isteğin oluşturduğu hayal gücü enerjisi acının da ötesine geçmiştir. Şayet senin hedefin bölge şampiyonu olmaksa haftada yaptığın üç günlük idmanlar ve diyet gözünde büyüyebilir ve sana acı verebilir. Ama hedefin dünya şampiyonu olmaksa bunlar sana su içmek kadar kolay gelir, acı vermez.
Swimming more than he does. No pain. No pain. No pain. No pain. No pain. No pain. Okay, take it to him.
Şayet düşünüp anlayabilirsek doğadaki canlıların çoğu bu konuda bize ders verecek niteliktedir. Örneğin Japon sazan balığı. Bu balığı alıp bir fanusa koyarsanız yaklaşık beş santim civarı büyüyor. Ama bu balığı alıp büyük bir akvaryuma koyarsanız on on beş santim civarı büyüyebiliyor. Siz bu balığı aldınız, büyük bir havuza koydunuz. Göreceksiniz ki yirmi yirmi beş santim büyümüş. Yetmedi, daha büyük bir göle koydunuz. Bakacaksınız ki kırk kırk beş santim civarı büyümüş olur. Bu balığı alıp okyanusa koyarsanız bir bir buçuk metreye kadar boyları büyüdüğünü göreceksiniz. Buradan çıkan sonuç şudur değerli dostlar. Sınırlarınız kadar büyürsünüz. Evet, hepimiz kendimize çizdiğimiz sınırlarımız kadar büyürüz. Karşısına çıkan bir problemi gerekirse sınırları aşarak çözebilmek yerine hemen yapacak bir şey yok mazeretine sığınarak kaçan insan Japon balığı misali bir fanusun içinde yaşamaktadır. Bu nedenle çözüm becerileri ve sınırları da o kadardır. Ancak o kadar büyüyüp gelişecektir. Yani beş santim. Bu hayatta kendine koyduğun sınırların kadar büyüyeceksin. Ne fazla ne eksik. O kadar net. Abraham Maslow der ki, Eğer bile bile gücünüzün yettiğinden daha azına razı oluyorsanız sizi uyarırım. Hayatınızın geri kalanında mutsuz olacaksınız. Kendi yetenek ve olanaklarınızdan kaçıyor olacaksınız. İşte bu nedenle kendine koyduğun sınır kadarsın. Zaten kendine ördüğün o duvardan sınırları yıkıp aşmadığın sürece içinde tamamlanmamış bir eksiklik ve mutluluk arayışıyla dolaşacaksın. Naim Süleymanoğlu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında olimpiyat oyunlarında halter dalında tam altı adet dünya rekoru kırdı. Sen kimse olmak zorunda değilsin. Olma zaten, kendin ol.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Ama sınırları yıkan insanlardan ilham alabilir ve kendi rekorunu kırabilirsin. Bunun için büyük hayaller kurup planlayarak konfor alanından kaos alanına yelken açmak gerekiyor. Ey dost, sınırları aştığında büyük düşüneceksin. Bu büyük düşünmek seni büyük eylemlere zorlayacak. Büyük eylemler sana büyük sonuçlar verecek ve büyük sonuçlar sana büyük başarıları getirecek. Nasıl mı sınırları daha kolay aşarsın? Hayallerini büyüt. Hayallerini ne kadar büyütürsen o hayale ulaşırken karşına çıkan dert ve sorunlar gözünde o denli küçülür ve sen daha kolay sınırlarını aşarsın.
Gantungkanlah cita-citamu setinggi langit.
Unutmayalım ki bir havuzda ya da gölde boğulma ile büyük bir okyanusta boğulma arasında hiçbir fark yoktur. Ey dost, hep hatırla, kendine koyduğun sınırlar kadar büyüyecek ve gelişeceksin. O halde sınırları yıkıp kendini aşmaya ne dersin? İnan sen buna değersin. Kendinize koyduğunuz duvarları yıkarak sınırları aşmanız ve hayatınızda bir kuantum sıçraması yapmanız dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.